Nedim Şener. Eyvah, Amerika yine demokrasi diyor. Amerikalı gazeteci William Blum, Amerika'nın en ölümcül ihracatı Demokrasi kitabının girişinde şunları yazar. Amerika Birleşik Devletleri dış politikasını anlamanın sırrı bunun hiçbir gizli yanı olmadığını anlamaktır. İlki olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin dünyaya egemen olmaya çalıştığı ve bu amaç uğruna her türlü yola başvurduğunu anlamak yeterlidir. Bu anlaşıldıktan sonra Washington'ın uyguladığı politikada görünürdeki tüm karmaşa, karşıtlık ve belirsizlik ortadan kalkar. Bu egemenlik çabasını rakamlara dökmek gerekirse, İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana Amerika Birleşik Devletleri başka ülkelerde demokratik yollardan başa gelen 50'den fazla hükümeti devirmeye çalışmıştır. En az 30 ülkede demokratik seçimlere büyük çapta müdahale etmiştir. 50'den fazla yabancı lideri öldürmeye çalışmıştır. 30'dan fazla ülke halkının üstüne bomba yağdırmıştır. 20 ülkede halkçı ya da ulusalcı hareketleri bastırmaya çalışmıştır. Toplam olarak 1945'ten beri Amerika Birleşik Devletleri 71 ülkede saydığım eylemlerin birini ya da birkaçını gerçekleştirmiş, bunun sonucunda milyonlarca insanın yaşamını yitirmesine, milyonlarcasının acı ve çaresizlik içinde kıvranmasına ve binlerce kişinin işkence görmesine sebep olmuştur. Son zamanlarda dünyada olup bitenleri izleyen ve çağdaş tarih hakkında bir miktar bilgisi olan herkes, büyük bir olasılıkla ABD dış politikasından nefret etmektedir. 85 yaşındayken 2018 yılında vefat eden Amerikalı gazeteci, aynı zamanda 2000 yılında Amerika hakkında yazdığı Haydut Devlet kitabıyla da tanınıyor. Yeni Soğuk Savaş Dönemi. Yazıma Blum'dan alıntıyla başlamamın nedeni, Rusya'nın Ukrayna'ya karşı başlattığı savaşta artık yeni bir soğuk savaş dönemine girmiş olmamızdan. O yüzden Blum'un kitabının kapağını açar açmaz sizi karşılayan ABD'nin dış politikasını anlamanın sırrı bunun hiçbir gizli yanının olmadığını anlamaktır cümlesi, geçmişi olduğu gibi geleceği anlamanın kestirme yollarından birisi. Sadece Amerikan başkanı ve yetkililerinin açıklamalarını dikkatle takip etmek yeterli. Kitapta da anlatıldığı gibi Amerika bunu yaparken demokrasi, insan hakları, hukuk gibi kavramları gündeme getirecek. Hep bir yerlere demokrasi götürürken bombalama, darbe, sabotaj, katliam yapacak ve filmin sonunda en demokrat yine kendisi olacak, hep olduğu gibi. Amerika gerçekten geri döndü. Joe Biden ABD başkanlık koltuğuna oturduktan bir ay sonra 19 Şubat 2021 günü katıldığı Münih Güvenlik Konferansı'nda bugün kısa bir süre önce başladığım görevde ABD'nin başkanı olarak konuşuyorum ve tüm dünyaya çok açık bir mesaj gönderiyorum.
Amerika geri döndü, Transatlantik İttifak geri döndü ve geriye bakmayacağız ifadelerini kullanmış, NATO üzerinden Rusya'ya meydan okumuştu. Geriye bakmayacağız demesi normal çünkü gerisi kan, gözyaşı, işgal, darbe ve katliam. Tüm dünya Amerika Afganistan'dan çekilme kararı aldığında Biden'ın bu sözünü yerine getiremediğini söylemişti. Ama işte döndü. Hem de ayak sürüyen Avrupa ülkelerini de yanına çekerek Ukrayna üzerinden Rusya ile karşı karşıya geldi. Sonraki hedef Çin. Biden sonrasında Rusya'dan sonra daha uzun vadeli hedefini de açıklamıştı, Çin. Çin'le uzun vadeli stratejik bir rekabete beraber hazırlanmalıyız. ABD, Avrupa ve Asya'nın Pasifik'teki ortak çıkar ve değerlerimizi güvence altına alma noktasındaki çabası en önemli işlerimizden biri olacaktır. Çin'le rekabet çetin geçecek dedi. Bilin bakalım Biden bu konuşmasını yaparken en fazla hangi kelimeyi kullandı? Bildiğiniz demokrasi. Türkiye'nin denge politikası. Elbette Soğuk Savaş acı hatıraları barındıran arşivlerin de açılmasına neden oluyor. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Li Jinchao, Twitter hesabından tarih unutmaz başlığıyla tablo yayınladı. Amerika'nın 2. Dünya Savaşı'ndan bu yana 64 ülkede bombalama, sabotaj ve rejime müdahale içeren müdahalelerinin ve dünya nüfusunun üçte birini barındıran 33 ülkede 1950'den günümüze kadar yaptığı bombardımanların listesini yayınladı. Ukrayna'daki durumun gidişatı çok şeyi belirleyecek ama filler tepişir, çimenler ezilir derler ya, olan masum insanlar olacak. Şu anda ortaya çıkan fotoğrafa göre artık Avrupa Birliği'nin etkisinin azaldığı ve yanında hizalandığı Amerika, NATO bloğu, Rusya ve Çin arasında zaman zaman sıcak çatışmalarında olduğu yeni soğuk savaş dönemi başlamış görünüyor. Bizi ilgilendirense ne Amerika ne Rusya, sadece ulusal haklarımız ve çıkarlarımız. Türkiye'de denge politikasıyla bunu etkili biçimde sürdürüyor. Ama Türkiye'yi rahat bırakmayacaklar, o kesin. O yüzden bazı siyasi liderler ABD'nin hoşuna gitsin diye Rusya'dan alınan S-400'leri gündeme getiriyor. ABD'den demokrasi bekliyor, hatta NATO'yu demokrasinin güvencesi olarak görüyor. Çok ilginç günler bizi bekliyor. Nedim Şener.
Yasin Aktay. Savaş bütün makyajları döküyor. Rusya'nın Ukrayna'yı işgal girişimine karşı ortaya çıkan tepkiler Avrupa'nın yüzündeki bütün makyajları sapır sapır döküyor. O makyajın altından uzun süredir sunulmaya çalışılandan çok farklı bir Avrupa çıkıyor ortaya.
Rusya'nın bu savaşta yüzünden dökülen bir makyaj yok. Çünkü Rusya zaten çirkinliğini fazla gizlemeye çalışmayan, olabildiğine kaba bir devlet. Suriye'de milyonlarca insanın evini başına geçirirken, on binlerce insanı en vahşi şekilde katlederken yaptıklarını basitçe çıkarlarının bir gereği olarak görüyor ve bunu insanlara anlatmak için en ufak bir çaba içinde bulunmuyordu. Suriye'nin tarihi şehirlerinin bütün tarihi binaları yerle bir oldu, harabe oldu. Girdiği yeri kurutan en kaba haliyle Rusya bütün yaptıklarını basitçe ve sadece kendi çıkarlarıyla izah ediyor. Ölen insan mıdır, hayvan mıdır, yıkılan bina mıdır, dağ taş mıdır, umrunda olduğuna dair en ufak bir kaygı hissetmedi, hissettirmedi. Aynı şeyi Libya'da da yaptı. Orada savunma şirketi Wagner eliyle gerçekleştirdiği operasyonlarla Libya halkına karşı savaşarak Libya'ya ait olanı Libyalıların elinden alırken gördüğü tek şey karşısında aynı işi biraz daha ikiyüzlü bir biçimde yapmaya çalışan rakipleri. Onlarla savaşırken üzerinde savaştığı toprağın sakinlerinin, sahiplerinin hakkı, hukuku, canı, malı, onuru hiç kayda değer bir şey olmadı, hiç. Duygusuz bir savaş makinesi Rusya bu konuda hiçbir diyaloğa da girmeye yanaşmıyor. Tek anladığı şey güç. Kendi gücüyle başkalarının gücü arasında mümkün oyunlara gelebilir ve geliyor da. Sovyetler Birliği onun içindeki imparatorluk arzusunu, istidadını belki başka bir kılığa soktu ama yok etmedi. Bugün Rusya'nın içindeki o imparatorluk geninin salt bir yakıştırma ve Batı'nın hikayesinden ibaret olmadığı biraz daha açığa çıktı. Fırsatını bulduğunda komşu ülkelere bakışı kurdun koyuna bakışı gibi, ne yapıp edip yemenin yolunu arayan ve bulan biri gibi. ABD ve Avrupa'nın siyaseti Rusya'nın saldırganlığını aklar mı? Bütün bunlar Rusya'nın bu süreçteki gerçeğini ifade etse de karşısındaki Avrupa'yı ak ve pak kılmıyor bu gerçekler. Avrupa veya ABD'nin tahriklerinin Rusya'ya karşı kışkırtıcı kehanet ve siyasetlerinin de Rusya'nın işgalci tepkisini haklılaştırmadığı gibi. Neticede Avrupa cenahından Ukrayna'ya yönelik Rus saldırısına karşı sergilenen tepkilerin döktüğü makyajların altından çıkan yüz çok çirkin, çok köhne ve çok cahilce, ırkçı. Bir değil, iki değil, üç değil. Birçok televizyon kanalında birçok muhabirin veya yorumcunun Ukraynalı mültecileri niteleme biçimleri, bakış açısının sürçülisandan çok öte, altındaki ırkçılığı bile görmeyen bir cehalet, bir lakaytlık, iliklerine kadar içselleşmiş bir ırk ayrımcılığını açığa vuruyor. Irkçılık öyle bir şey zaten. Yapanlar genellikle farkında bile olmazlar. Irkçı tavır ve davranışların nerelere kadar kök salmış olduğunu bilmezler. Sorulduğunda ırkçılığa sizden bizden daha fazla karşıdırlar. Çünkü bir kötülük olarak ırkçılığın bile referansı kendi konumları, kendi tutumlarıdır. Rusya'nın vahşiliği, insanlık dışı tutumları aslında Suriye'de Müslüman dünyanın zihinlerine acımasız çocuk, sivil katliamları ve gözünü kan bürümüş bir diktatöre verilen sürekli destekle kazındı. Tuhaf olan Avrupa'nın Rusya vahşetinin boyutlarını şimdi nispeten çok daha küçük profildeki olaylar vesilesiyle görebilmiş olması.
Rus saldırılarından kaçarak güvenli bir liman arayan Ukraynalılara bütün Avrupa ülkelerinin kucak açması aslında olması gereken şey, belki göz yaşartıcı bir insanlıkla dayanışma örneği. Ama bu dayanışmayı sergilerken öne sürdüğü gerekçe insanlık adına hiç de umut verici değil. Bu mültecileri özellikle Suriyeli, Arap veya Afrikalı mültecilerden ayırma telaşı, bu telaşın neredeyse kitlesel bir şekilde ifade edilebilmesi, insanlık adına elbette umut kırıcı bir manzara arz ediyor. Yabancı savaşçılar Ukrayna'da neyi savunacak? Olayın olumlu tarafı belki bu vesileyle Rusya'nın kanlı Esed rejimi ve İran ile işbirliği içinde 11 yıldır Suriye'de irtikap ettiği cürümlere, zulme ve savaş suçlarına dikkat çekmiş olması. Belki bu vesileyle bir empati kurması ve kendini sorgulaması beklenebilir. Çok da umutsuz değilim. Bu tür olayların uyarıcı, aydınlatıcı bir tarafı olabiliyor, kim bilebilir? Suriye sahasında cereyan eden savaşa dünyanın her tarafından şu veya bu motivasyonla gelen yabancı savaşçılar deyim olarak da yıllarca Suriye halk direnişini kirletmek üzere kullanıldı. Halkını katleden bir diktatöre karşı dünyanın her yanından yardıma koşup gelmek Suriye veya bir İslam ülkesi için söz konusu olamazdı. Oysa Ukrayna örneğinde Ukrayna halkıyla dayanışma için gelen yabancı savaşçılar kavramının bir anda pozitife döndüğünü görüyoruz. Önce Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski yurt dışından insanların uluslararası bir güce katılmalarını istedi. Bu konuda görüşü sorulan İngiltere Dışişleri Bakanı Liz Truss açıkça bunu desteklediğini ve insanların kendi kararlarıyla sadece Ukrayna için değil tüm Avrupa için özgürlük ve demokrasi için olan bu savaşa katılmaya gelmesini desteklediğini söyledi. Böylece yıllardır sadece terörizmle aynı cümlede geçebilen yabancı savaşçılar Avrupa'nın vaftizinden geçerek AB değerlerinin onurlu savunucuları haline geldiler. Sizce bu değişimin Suriye bağlamındaki mülteciler veya yabancı savaşçılara bakışlara bir yansıması olacak mı? Yasin Aktay.